Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle kanalımızın ikinci videosuyla daha beraberiz. Bu videoda arkadaşlar Bandicam nasıl cracklenir onu anlatacağım. Ee, arkadaşlar Bandicam nasıl cracklendiğini e, anlatıyorum. Ee, ben şu an Bandicam'i crackli zaten video çekiyorum. Zaten cracksiz video çeksem on dakikadan fazla çekerim ve üstte w w w nokta bandicam nokta com diye bir yazı çıkar. Ee, hemen şimdi arkadaşlar videonun altında verdiğim linke giriyorsunuz arkadaşlar, bu linke. Buradan arkadaşlar ee, bakın Keymaker diye bir şey var. Onu Yandex Disk değil de indir derken ona basıyoruz arkadaşlar. İndire basıyoruz. Buradan kaydet ediyoruz arkadaşlar. Ben indirmeyeceğim. Kaydete basıyoruz. Bu iniyor. Ya da indireyim sizin için. Aç'a basıyoruz arkadaşlar. Aç'a dedikten sonra burada bir klasör çıkıyor. Bu Keymaker'e geçiyoruz ve ortada arkadaşlar gördüğünüz gibi şu e, Keymaker diye bir klasör var arkadaşlar. Onu sürüklüyoruz. Bir dakika. Sadece onu alıyoruz arkadaşlar. Masa üstüne atıyoruz. Sonra şapka gibi gördüğünüz gibi şapka gibi bir şey çıkıyor. Ona basıyoruz. Aa, pardon. Ona şöyle basıyoruz. Yönetici olarak çalıştır diyeceğiz arkadaşlar bunu. E, yönetici olarak çalıştır dediğimizde burada evet diyorum. Buraya bir e, et hotmail diyeceksiniz ya da Gmail fark etmez. Ben mesela sallıyorum. at gmail nokta com diye giriyorum, atıyorum. Sonra register şuna basıyoruz arkadaşlar. Bunu girdikten sonra e, gerçek Gmail'inize girebilirsiniz. E, Hotmail'inize girebilirsiniz. Ya da sallayabilirsiniz. Ben salladım açıkçası. Sonra register applicant diyor. Ona bastıktan sonra arkadaşlar e, kendisi zaten full oluyor arkadaşlar. Full olduğunu nereden anlayabiliriz? Hemen göstereyim arkadaşlar. E, mesela full olmasaydı arkadaşlar şu Bandicam yazısının yanında e, kayıtsız diye bir şey olurdu. Orada hem oradan anlayabiliriz hem de videoyu kaydedin. iki dakika iki dakika diyorum. Bir on saniyelik bir video kaydettikten sonra üstte yazı çıkar w w w nokta bandicam nokta com diye. Bunların ikisini de şey yapıyoruz arkadaşlar. Kaldırmanın yöntemi bu. Bunu silmeyin arkadaşlar. Ben silmedim. Bu video e, şu şunun içinde gördüğünüz gibi. Ne olur ne olmaz diye silmedim. Siz de böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Açıkçası ben o kadar şey yaptım arkadaşlar. Denedim daha doğrusu. Ama bunu yaptım. Bunda oldu. O yüzden bunu gösteriyorum arkadaşlar. Ben de cracklendi. İnşallah size yardım edebilmişimdir arkadaşlar. Bir videoda daha görüşmek üzere.